Hepinize merhaba arkadaşlar.
This one of the great amphitheatres of the game.
Bugün sizlerle beraber Antalyaspor Fenerbahçe maçını beraber izleyeceğiz ve yorumlayacağız.
You are welcome to it and indeed to one of the grandest fixtures.
Fenerbahçe bugün Antalya deplasmanında 3 puan için Antalya'ya kadar geldi. Bakalım bu maçta hangi taraf galip gelecek, hangi taraf mutlu bir şekilde evlerine geri dönecek.
It appears to be a 4-4-2 formation, Jim. Reminders of a golden era in English football, I should add, and it continues to hold its place in the modern.
Antalyaspor santra vuruşuyla maça başlayan isim. Sosa,
Well, not really. To be honest, I'm not a great fan of taking goal potential away from the penalty box.
Caner'le. Caner Samatta'ya, Samatta Ozan Tufan, Ozan Samatta şut ve kaleci.
Shot a goal! Kudryashov to get it forward quickly.
Fenerbahçe dakika 15'te ilk şutunu çekmiş oldu. İlk şut Samatta'dan geldi.
Deals with it.
Şimdi Fenerbahçe tekrar atakta yükleniyor.
Gets away from his opponents.
Ozan Tufan Sosa ile oynadı. Sosa döndü Perotti'ye.
Plays it out to the wing.
Perotti şık bir hareket. Perotti.
That is terrific skill. And it's Erkin.
Caner Erkin'le oynadı. Caner içeriye bir orta, Samatta dışarıya.
Gets up to head it!
Çok çok ince bir
Get the direction he needed.
farkla top dışarıya gitti.
Well, being able to generate that amount of activity in the box means it's hard not to pick someone out.
Burada Perotti çok iyi bir top kontrolü yapmıştı. Caner'le oynadı. Caner'in ortası Samatta dışarıya. Gökhan Gönül ilerliyor. Gökhan Ozan'a doğru bir pas.
Tufan.
Ozan Samatta oynadı.
This could... Oh, shooting chance!
Samatta şut. Kaleci. Samatta kontrol ve şut.
He's pulled off a fine save.
Kaleciden de harika, harika bir refleks geldi ve top kornere gidiyor.
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Tekrar izliyoruz pozisyonu. Ozan'ın pasında Samatta böyle kontrol ve şut çekti ve kaleci Boffin topu dışarı çelmeyi başardı. Şimdi korner kullanıyor Sosa. Korner geldi.
That's not going far.
Orada Perotti dokunamadı. Nur Şahin topu kovalıyor. Samatta aldı. Caner.
And it's Erkin. Caner Erkin spreads it towards the left.
Caner döndü Perotti'ye. Perotti çalımını attı. Perotti. Perotti şut şansı. Perotti.
Strike. He's gone for it!
Perotti çok güzel bir şut ama dışarıya.
Oh, no shortage of confidence there.
Perotti çok güzel getirmişti topu.
What a chance, a huge chance. He couldn't have set it up any better.
Açıyı da buldu ama istediği gibi etkili bir şut gelmedi Perotti'den. Şimdi Boffin kullanıyor out'u. Tisserand mı Podolski mi? Top Antalyaspor'da kaldı. Ve hakemin son düdüğüyle ilk yarının burada golsüz eşitlikle bitmiş oldu.
The whistle goes for half-time. Both sides have drawn blanks. They have toiled at times, but it's not been a bad game by any means.
Bakalım ikinci yarıda gol veya goller görebilecek miyiz?
Any strong opinions on the first half? Well, they look lost for ideas and lacking in talent, which all contributes to a chronic case of impotence.
Şimdi ikinci yarıya Fenerbahçe santra vuruşuyla başladı. Serdar'da top. Serdar döndü Caner'e.
Interesting half, just missing goals, so be surprised if the second half brings a change to the score.
Caner Perotti ile tekrar Caner'de.
Line at the break, 0-0.
Tekrar Perotti. Ters kanada Valencia'ya doğru hatalı bir pas.
The action has already resumed here.
Ve Yavuş'a doğru uzun bir top.
Antalyaspor pretty fortunate not to be trailing at half-time.
Orada Fenerbahçe kademesi tekrar araya girildi ve topu aldı. Sosa.
They've been lacklustre and second best for me.
Sosa Samatta'ya uzun bir top.
And the finish!
Samatta döndü. Şut. Samatta.
And yes, it's there!
Samatta maç başından beri dönüp şutu 3-4 tane şut çekti ve sonunda aradığı golü buldu.
The breakthrough arrives at last!
Dakika henüz 49. Tekrar izleyeceğiz gol pozisyonunu burada.
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
Uzun topta hata yaptı Antalyaspor oyuncuları ve
Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
Sosa döndü Samatta'ya. Samatta kontrol ve şut. Harika bir gol attı. Maçın henüz 49. dakikasında.
Fenerbahçe get themselves into the lead.
Ersen Gülüm oynadı Naldo.
Well, whatever the manager said in that dressing room at half-time, it's worth the treat.
Uzun bir top. Yine hatalı. Serdar girdi araya ve Ozan'la oynadı. Ozan Samatta'ya. Samatta döndü. Samatta çalımını attı.
And he's going for goal!
Şut. Samatta kaleci. Samatta bu dakikalarda çok sık şut çekmeye başladı ve çok fazla deniyor artık bunu.
Oh, that's a terrific save from the keeper. Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
Yine burada döndü. Çalımını attı ve şutunu çekti ama kaleci Boffin bu sefer izin vermedi. Şimdi Sosa ile köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe. Orta geldi. İçeride Perotti dokunamadı.
Knocks it away.
Top Valencia'da. Valencia.
On the right now. What's on?
Valencia çalım. Pas Perotti.
Oh, real chance!
Perotti Ozan. Ozan dışarıya.
Chance!
Ozan dışarıya.
Oh, he's really drilled it.
Fenerbahçe bu dakikada ceza sahasında çok rahat pas yaptı.
I actually like to see that from shots at goal when there's a noticeable effort to get over the ball and keep it down.
Burada Valencia, Perotti ve Ozan Tufan paslaşması çok iyiydi ama etkili bir son vuruş gelmedi Ozan Tufan'dan.
The right position to intercept.
Gustavo Valencia oynadı. Valencia hızlı çıkıyor. Samatta. Samatta tekrar Valencia.
Valencia.
Valencia. Valencia şut şansı derken Sosa ile oynadı. Sosa.
It's Sosa.
Ozan'la oynadı. Ozan tekrar Sosa. Samatta döndü. Şut.
And the shot!
Samatta dışarıya.
Just off target.
Samatta bugün çok fazla denedi.
Good effort, very good effort. He would have at least wanted to make the keeper work though.
Burada Ozan'ın pası Sosa'ya. Sosa'dan tekrar Samatta'ya. Samatta döndü vurdu ve dışarıya. Etkili bir vuruş gelmedi. Ama atak olarak gayet güzel bir ataktı. Paslaşmalar güzeldi. Bakalım.
Tries to get it forward quickly.
Antalyaspor'un biraz daha topu ayağına tutması gerekiyor.
How many interceptions have we seen now?
Şu an uzun top oynuyorlar ve Fenerbahçe geride çok kolay bir şekilde karşılıyor.
Someone's got to up the quality and set an example.
Şimdi tekrar Fenerbahçe hata gerçekleşiyor.
Perotti
Perotti. Perotti orta defansa çarptı. Nuri Şahin. Döndü Naldo'ya. Naldo uzun bir top.
hoists it forward.
Yine pas hatası geldi.
Oh, good interception.
Fenerbahçe bu dakikalarda çok kolay top alıyor.
Sosa.
Antalyaspor çok basit toplar kaybediyor.
Caner Erkin.
Şimdi Caner'le geliyor orta. Caner Samatta'ya gelmedi.
Erkin with the delivery.
Tekrar Sosa.
Danger averted for now.
Gustavo oynadı. Gustavo Ozan. Ozan şut şansı.
Looking to... Hits one!
Ozan şut ve gol. Ozan çok güzel bir gol attı.
Goal!
Dakika 74. Ozan Tufan'ın golüyle Fenerbahçe Antalyaspor karşısında 2-0 öne geçiyor şu dakikada.
Two up now, and they are cruising.
It's a keeper's nightmare, Peter.
Burada Sosa'ya geldi top.
He just couldn't pick up on it until it was way too late, having so many bodies in front of him.
Sosa Gustavo ile oynadı. Gustavo Ozan'a verdi. Ozan çok güzel bir kontrol ve şut. Kalecinin uzanamayacağı yere harika bir bitirişle topu ağlarla buluşturdu.
Things starting to look very...
Şimdi Caner'le taç atışı kullanıldı. Ozan Tufan. Ozan.
Gorgeous control there.
Orta Samatta'ya doğru. Samatta kafa ve kaleci Boffin.
Towering header! Oh, it looked like 3-0 for sure. He'll be fuming with himself for not converting.
Kaleci Boffin çok güzel bir kurtarış gerçekleştirdi orada.
He could have killed it off.
Jahovic'e top. Jahovic'ten önce Gökhan Gönül girdi araya ve topu aldı Samatta.
Brushed off the ball there.
Samatta ilerliyor, önü boş. Samatta Valencia.
Valencia.
Valencia Ozan'a. Ozan şut.
He's had a shot!
Kaleci Boffin'in üzerine.
And that would have won it.
Boffin'den bir pas hatası şimdi de. Valencia dokundu Gökhan'da. Gökhan Sosa'ya döndü ortaya.
Sos.
Sosa sol kanada Caner'e.
Caner Erkin.
Caner Perotti ile oynadı çizgi üzerinde.
Perotti.
Perotti.
And he's on a charge.
Perotti içeriye bir orta derken Ozan'a gelmeden kademe girdi araya.
Crosses it. It's a brilliant interception. Tries to get it forward quickly.
Tekrar uzun bir top. Jahovic'e orada Gökhan vurdu.
Well played, he saw that coming.
Valencia'da top. Valencia pasını verdi Ozan'a.
Tufan, scoring skills have already been evident.
Ozan döndü Gökhan Gönül'e. Gökhan Gönül. Orada iyi bir kontrol gelmedi. Ama Samatta kovalıyor derken defans girdi araya ve Jahovic'e bir top.
Time added on will be 2 minutes.
Jahovic'ten bir pas hatası geldi.
Good idea, just poorly executed.
Perotti. Perotti. Perotti pasını verdi Samatta'ya.
Clearance very necessary.
Kademe girdi araya. Ve hakemin son düdüğüyle 90 dakika burada bitti.
So that's it. It is all over.
2-0 Fenerbahçe Antalyaspor deplasmanından galip gelmeye başardı.
Well, this hurts. The pain of defeat very evident, and there are hard lessons to be learned from it all when they regroup.
Golleri Samatta ve Ozan Tufan kaydetti.
So what do you take away from it all, Jim?
Bir sonraki pes 21 maç simülasyonu videomuzda görüşmek üzere.
Antalyaspor simply weren't good enough to play through the pressure put on their defence and were duly picked off.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.